Süreli evlilik, süresiz nafaka. İnsan ömür boyu borçlu olur mu? beş ay evlilik, çocuksuz beş yıldır nafaka ödüyor. iki yıl evli kalmış, çocuk yok, süresiz nafaka. Sen o adamın hayatını zehir et, arkasından atıp tut, yüzünü bile görmeye tahammülün olmasın ama onun verdiği parayla gününü gün et. O parayı da almayı gururuna yedir. Sonra kadın erkek eşitliği diyorsun ya, nerede kadın erkek eşitliği? Sen önce o istemediğin adamın parasına tenezzül etmeyeceksin. Sonra gelip kadın erkek eşitliğinden nameler okuyacaksın. Nafaka boşadığım kocanın donuna kadar soyarım olayına döndü. Evlilik kavramı değerini kaybetti. Ben bir erkek olsam çok sinir olurum bu duruma. Resmen suistimal. Evlilik bitiyor, nafaka bitmiyor. Bir taraf korunurken diğer tarafa zulmediliyor. Akıl ve mantık dışı. Şimdi lütfen konuyu çocuğa getirmeyin. Çocuk çok ayrı bir hassasiyet. Orada zaten herkes üstüne düşeni yapmalı.